Lexus ES, 2018'den itibaren. Herkese merhaba. Kullanılmış bir Lexus'un kaputunun altında hangi güç ünitesi saklanıyorsa, her şeyden önce vücudunu inceleyin, birisiyle kıyafetlerinden tanıştığınızı söylemeleri boşuna değil. Ve S durumunda bu özellikle doğrudur. Boyası dayanıklı ve dayanıklı olmadığından, birçok işletme sahibi oldukça ince gövde metalinden şikayetçi. Zaten ilk kıştan sonra taze örneklerde cipsler ortaya çıkıyor. Bununla birlikte, donanımın kendisi korozyona karşı güvenilir bir şekilde korunur ve talaşlar uzun süre paslı bir kaplama ile kaplanmaz. Her zamanki gibi, yol kimyasalları öncelikle krom dekoratif unsurlara zarar verir, sadece birkaç yıllık kullanımdan sonra bulanıklaşır ve içeriden şişerler. Ayrıca birçok S sahibi, kış mevsiminde ön cam sileceği dinlenme bölgesinde kar ve buz birikmesinden şikayetçi. Şaşırtıcı bir şekilde, sedan oldukça zengin bir donanıma sahip olmasına rağmen, tam da bu bölge için ısıtmaya sahip değil. İş sedanının bir başka hoş olmayan özelliği de sağ A sütunu ile tavanın buluştuğu bölgedeki hoş olmayan gıcırtılardır. Üstelik bayiler bu kusuru fark ediyor ancak bir şey yapamıyorlar. Ancak kol dayanağına ve kapı kartlarına yerleşen cırcır böcekleri eğitilebilir, en azından çıkarılabilirler. Dışarıdan gelen gürültü de tekerlek davlumbazlarından kabine doğru ilerliyor. Neredeyse her iki Lexus ES kullanıcısı standart ses yalıtımından memnun değil. Bu arada, birçok sahip daha da ileri giderek tüm alt ve gövde boyunca tam bir ses emici paspas seti kurmayı tercih ediyor. Böyle bir operasyonun zaten kat kat daha pahalı olduğu tahmin ediliyor. Ancak Japon lüks sedanın elektrik sorunları rakiplerine göre çok daha az. Elbette multimedya kurulumunda ve konfor ünitesinde nadir aksaklıklar meydana geliyor, ısıtıcı ve katlanır ayna motorları arızalanıyor ancak bu sorunlar istatistiklere sayılmıyor. Motorların elektriği de güvenilir ve bu arada onlar da piçten yapılmış değil. Motorların pratikte hiçbir doğuştan kusuru yoktur, uzun yıllar süren üretim boyunca zaten mükemmelliğe getirilmişlerdir. 3 Lexus ES güç ünitesinin tümü, tescilli bir VFD faz kontrol sistemine sahip bir zamanlama zinciriyle donatılmıştır. Temel 2 litrelik 4, ağır bir sedan için oldukça zayıftır ve çoğu zaman yeteneklerinin sınırında çalışır. Ancak düzgün çalışma ve düzenli yağ değişimi ile motor rahatlıkla 350,000 ila 500,000 km veya daha fazla yol kat edebilir. Bu zamana kadar bayiler, enjeksiyon memelerini temizlemek için bir ürün kullanılmasını tavsiye ediyor. En az her 10.000 kilometrede bir ve her 40.000 kilometrede bir, gaz kelebeği tertibatının temizlenmesini öneriyorlar. 200 beygir gücü kapasiteli 2,5 litrelik dörtlü, 3 motor arasında en uygun olanı olarak kabul ediliyor.
Sadece en popüler değil, aynı zamanda en iddiasız olanıdır. Her ne kadar bu, motorun bir vekil üzerinde çalışabileceği anlamına gelmese de. En az 95 benzini tercih ediyor, kaliteli olması daha iyi. Evet ve herhangi bir yağı dolduramazsınız. Motor, soğuk, çalışırken yabancı sesler duyarsanız, bunu su pompasının veya hidrolik zincir gergisinin, ölmekte olan, iç çekişleriyle ilişkilendirmek için acele etmeyin. Henüz yağla doldurulmamış, boş, vıfti kaplinler karakteristik bir vuruntu sesi üretir. Bu nedenle uzmanlar yalnızca 5 veya 0 endeksli sıvı sentetik yağın, örneğin 5 Watt 40 veya 0 Watt 30 kullanılmasını önermektedir. Amiral gemisi V6 haklı olarak en dayanıklı ve sorunsuz olarak kabul ediliyor. Oluşabilecek birkaç arıza arasında, jeneratörün, oksijen ve kütle hava akış sensörlerinin ve bireysel ateşleme bobinlerinin erken arızasını vurguluyoruz. Önleyici amaçlar için, motorun ve klima radyatörlerinin periyodik olarak 2 yılda bir temizlenmesi önerilir. Aksi takdirde, ısı yüklü motor aşırı ısınabilir ve bu da maliyetli onarımlara yol açabilir. Ayrıca hacmi açısından 6'nın oldukça ekonomik olduğunu da belirtmekte fayda var. İyi bir kaynak, V6 ile yapılan değişikliklerin bazen büyük onarımlar olmadan 700.000 kilometreye kadar dayanması gerçeğiyle kanıtlanmaktadır. Aisin Warner'ın 6 vitesli otomatik şanzımanı da uzun zamandır Lexus cephaneliğinin bir parçası olmuştur ve güvenilir ve dayanıklı olmasıyla ün kazanmıştır. 15 yıl boyunca AKP, kendisini neredeyse tüm eksikliklerinden mahrum bırakan çocukluk hastalıklarının üstesinden gelmeyi başardı. Gerçekten de aynı Japon şirketinin daha modern 8 vitesli ünitesi gibi. Her iki otomatik şanzıman da hoş olmayan sürprizler sunmayacak ve büyük bir revizyona gerek kalmadan 300.000 rakamına ulaşma kapasitesine sahip. Ancak yaşlı bir kadının bile sorun yaşayabileceğini söylemeleri boşuna değil, otomatik makineler, bazen nispeten yeni S'lerde bile bozuluyor. Burada markanın bayileri duruma el koydu ve daha fazla uzatmadan garanti kapsamındaki kutuları değiştirdiler. Ancak süspansiyonda henüz fazla bir değişiklik yok, araba hala oldukça genç ve şasinin çok güçlü olduğu düşünülüyor. Ayrıca 7. nesil S, yeni GAK platformu üzerine kuruludur ve şasi tasarımı açısından önceki modelden belirgin şekilde farklıdır. Önde ve arkada McPherson payandaları varsa, mevcut Lexus çok bağlantılı bir arka süspansiyona sahip. Yeni bir arabaya geçişle birlikte sedanın yol tutuşu daha keskin ve daha coşkulu oldu ve virajlarda güvenilirlik arttı. Şasinin güvenilirliğinin önceki nesil modellerden daha kötü olmayacağını umuyoruz. En azından süspansiyon hatalarına ilişkin istatistikler hala olumlu. Doğru, daha iyi yol tutuşu sağlamak adına, süspansiyonun kısa strokları var ve bazen çukurlarda kırılıyor ve yerden yükseklik biraz düşük, bu da bazı sahiplerin şikayet ettiği şey. Direksiyon rafı elektriklidir. Garanti süresi içinde bile nadiren arıza vakaları yaşansa da bu konuda pek fazla şikayet bulunmamaktadır.
Doğal olarak, değiştirme müşteriler için ücretsizdi. Lexus ES, 7. neslinde dünyanın en güvenilir otomobillerinden biri olma konumundan vazgeçmeye niyetli değil. Sorunsuz önceki modeller de bunun yalnızca bir kanıtıdır. Sedanın istediğiniz herhangi bir modifikasyonunu seçebilirsiniz, bu durumda herhangi bir kontrendikasyon yoktur. Ancak ucuza bir sedan satın alamayacağınızı unutmamalıyız, yüksek likidite nedeniyle çok yavaş değer kaybeder. Eğer böyle bir modeliniz varsa veya yaptırdıysanız, neyin ve nasıl kırıldığına dair bilgileri yorumlarda paylaşın.